Arkadaşlar, ben BilgeHan. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Yani Epic 2 videosu, bölüm 2 videosu demek isterdim ama yani dosya buna izin vermedi. Yani o videoyu yayınlamama. O yüzden özür amaçlı Minecraft serisi yapıyorum. Sizin için Minecraft'ı satın aldım. Hadi bakalım o zaman geçelim. Dın. Birkaç oyun oynadım. <laughs> Hadi bakalım. Bir dünya oluşturacağız ve dünyamızın adı ne olacak? Dünya. Dünyanın adı 1, 2, 3, 4, 5. Merhabalar. Tamam, hayatta kalma arkadaşlar oynayacağız. Bu arada abimle de yani Minecraft videosu gelebilir. Çünkü bu akşam oynayacağız. Eğer yorumlara fikrinizi yazarsanız yani abimle video gelsin diye Minecraft videosu çekerim. Sen demiyorsanız tamam. Yani yalnız çekmeye devam. Burası şey olacak. Bu arada size de birkaç konu konuşalım Minecraft'la ilgili. Minecraft bu kadar fazla artık güncelleme getirdi ki arkadaşlar. Yani arka plan değişti, böyle yeni yeni moblar geldi, boblar geldi falan. Madenler geldi, yani mağaralar geldi. <clears throat> Bir gün yaratıcı modda videosunu çekerim. Öyle oynarız da. Bu arada kurtlar da geldi ama dünyanın en kötü biyomunu attı resmen beni arkadaşlar. Bu arada burada şey var mıydı? Bence yoktur ya. Bu ne arkadaşlar? Burada bir tane kurt doğuyormuş. Kötü bir kurt doğuyormuş burada. Ya altının olduğu yerde nasıl bir ağaç olamaz ya? Arkadaşlar buradan gideceğim. Mecbur yani. Pardon, biraz kasıyor olabilir. Ah, kasıyor. Neyse ama problem yok. No problem, no problem. Ben buraya nasıl çıkacağım? Ben şuraya arkadaşlar kırayım.
Bir ilk önce evimizi yapalım. Sonra diğerki bölümde evin yani <clears throat> içini böyle bayağı bir dolduracağız tabii ki de. Ama ilk önce bize arkadaşlar odun lazım. Bu arada Trabzon'da olanlar yani bunu yaşamıştır. Trabzon'da öyle yani bir yağmur yağdı ki ben Trabzon'dayım. Yani oha yani. O neydi lan? <clears throat> Yani diyorum. O kadar fazla yağmur vardı ki <clears throat> yani şu anda güneş açıyor. <clears throat> Çöl. Arkadaşlar çöle mi gitsem? Yoksa devam mı etsem? Çölde sandık falan mı olur, tapınakta falan. Zaten her yer çöl. Ama arkadaşlar şunu unutmayın. Çöl yerde her zaman çimen buluruz biz. Hadi bakalım. Deniz. Deniz varmış. Nerede o? Topraklar. Arkadaşlar dünyanın en kötü biyomu resmen ya. Bu ne ya? Bu ne? Arkadaşlar bu yani biyom çok kötüydü. O diğer şeye geçelim. Dünyama. O hayatta kalma dünyama. Hadi bakalım. Orada yani şey yapalım. Bunu. Hadi. Ve yani sinir oldum. Bir de arkadaşlar Epic 2'de yani bölüm atladık. O kötü yani. Bayağı bir çektik böyle bölüm atladık. Ya 10 dakika falan sürdü bu. <clears throat> Bir yerlerini kestim onun. Yükleyemedim. Artık yani bu videoyu da yüklersem Sayın YouTube niye onu yükleyemiyorum? Neyse. Yani bunu da güzel güzel izleyin yani.
Ve Minecraft sizinledir. Bunda sanırım çimen biyomu var mı? Var mıydı? Vardır yani. Yoksa da ne diyeyim şimdi? Şöyle başlatma beni. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Lan bu ne? Doğru, ben burada deney yapmıştım. Aa arkadaşlar doğru, ben burada deney yapmıştım. Aga be. Ama biz buradan yaratacağım. Önce bir uyuyalım. Tabi. Bu arada bunların hiçbiri bende durmayacak. İlk önce bir uyuyalım. Sonra bir çimen biyomu bulalım. Bu şeylerimizi yok edelim. Tamam. Çimen biyomu varmış zaten arkadaşlar. Tamam. O zaman elimdeki her şeye böyle atıyorum. Ya. Hemen arkadaşlar atıyorum, sonra devam ediyoruz. Bu arada telefondan oynadığım için yani yine zor. O zaman arkadaşlar çıkıyoruz şeyden. Ve hayatta kalma, tamam. İlk arkadaşlar şeylerimizi yapacağız. Evimizi. Sonra tamam. Köy arayabiliriz bu arada. Bu bir anda köy yani güzel çıkıyor. Kasmasan güzel. Yeni tarif. Evet. Odun tarifi. Kek yapacağız ya odundan. Her Minecraftçı her zaman bir ağaç döver. Ve ağaçtan bunları yapar. Bam. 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 Bu kadar arkadaşlar. Hemen şöyle. Bir tane bu. Bir tane bana tek bir tane. Evet. Çüt oldu mu cat. Tamam. Bence ev bulmak yerine Bu arada arkadaşlar yeni mob bu. Ben bunu denedim. İçinden ne çıkıyordu? İçinden ne çıkıyordu arkadaşlar? Dur. Senin içinden ne çıkıyor? Hiçbir şey çıkmıyormuş arkadaşlar. Biz o zaman arkadaşlar birazcık böyle şey toplanalım ama ilk önce taş, taş, taş. Her zaman taş. Evet. Bu arada arkadaşlar ne güzel şey bulmuştuk orada. 1, 2, 3, 4 şeyimizde ne güzel altın bulmuştuk ya. Olsun. Ama şu an kaç dakika oldu? Yuh. 10 dakika mı oldu? Arkadaşlar o zaman ben bir toplayayım hemen. O zaman yine hadi görüşürüz. Ben bir odun toplayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <clears throat> Ben yanlışlıkla ev yaptım. Kayda açtım sandım. Ev yaptım. Ve 12'den 2'ye düştü şans. Bu arada. Bunlar da kaldı yani elimde, biyom bile değiştirdik yani. Bunlar da kaldı, bayağı bir fazla kaldım yani. Bir sonraki bölümde bu arada yatak yaptım. Bir sonraki bölümde buranın içine böyle dolduracağım. O zaman ne yapalım? Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hadi. Hadi bay bay.